Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekeceğiz. Oylarla birlikte Brawl Stars, e, oylarım en fazla Brawl Stars'a geldi. Onun için Brawl Stars çekeceğiz.
Ve şimdi Brawl Stars çekeceğiz. Ama öncelikle ne diyoruz? Kanala abone olmayı unutmuyoruz.
Olmayı unutmayın.
Ve like, abone, yorum atmayı unutmayın.
Ve like atmayı da unutmayın.
Sizden bir isteğim daha var. Lütfen yaptığımız anketlere cevap verebilirseniz bizim için iyi olur.
Evet, çünkü iki saat beklemek zorunda kalıyoruz. Yani video atamıyoruz size.
Yani üç tane video çekecektik ama anket cevaplanmasını beklemek için e, iki videoya düşürmeyi düşürdük. Belki üçüncü videoyu bugün yollayabiliriz ama yollamaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, şimdi e, karakterlerimizi alalım ve maça başlayalım arkadaşlar.
Evet, şimdi ben de yeni karakterler gelmiş. Ben ee, ne alsam?
Ben Kenji aldım.
Ben de ne alsam ne alsam?
Arkadaşlar aslında bu benim gerçek hesabım değil.
Ben de Chester.
Şu an benim tabletim yanımda olmadığı için. Ama bu hesap
Chester aldım ben de.
aslında bu hesap benim değil. Ama e, bugün beş maç yapmayı düşünüyoruz.
Ve yarın da daha çekeriz.
Yarın üç video kesin çekeceğiz arkadaşlar.
Bugün daha yeni kurduğum
Ya da üç çekemeyeceğiz. E, bazı
aksaklıklar oluyor.
aksaklıklar demeyelim de bir işimiz var yarın. O yüzden iki video anca çekebiliriz. Ya da bir tane. Bilmiyorum. Ama biz iki tane çekeceğiz arkadaşlar.
Ya akşam beşe kadar çekebiliriz. Akşam beş.
Ondan sonra belki çekmeyi deneyeceğiz arkadaşlar.
on birde falan biraz video atmamız zor. Zor yani.
Ama on defa e, sekiz dokuz gibi video atabiliriz.
Bak, D fark var.
Arkadaşlar e, bugün e, biz yeni oyunla oynayacağız.
Ya bundan sonra belki Fortnite gelir.
Arkadaşlar çünkü
Çünkü Fortnite da fazla oy aldı.
evet bu ikisi çoğunluk e, Brawl Stars'a oy verdiği için oynuyoruz. E, bundan sonra Fortnite de çekebiliriz arkadaşlar.
İki atıcı. İki atıcı. İki atıcı. Çok sıkıntı. Hop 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 hop.
Diplerine girirsek
Ama işte yaklaşmıyorlar. on bir yüküm ya. Tek atıyor.
Zombi var. Ha, sersemlet var.
Keep your friends close and your enemies not.
Sersemlet aldım.
Arkadaşlar on beş abonemiz var. Siz de abone olursanız hadi abone olun ki biz de yükselelim.
Ve büyük bir kanal olup e, biz e, her zaman takipçilerimizin istediğini yaparız. Yani siz ne isterseniz onu biz çekeriz. Öldür artık. Geber artık ya. Ha tamam. Şeyi takım gitti. Atıcı.
Peki Frank'le Frank bir de Doğuk'la.
Hey, are you watching this?
Arkadaşlar ilk maçımızı win'le aldık.
Ya bu videonun bir yani bir beş altı maç yaparız. Tık tık. Yeni etkinlik daha yani yeni Brawl Pass gelmiş. Ben bayağıdır oynamıyordum. Bunları bir alalım. Şu anda e, İlker'e hiperşarj çıktı Gasa ama hiperşarj açık değil galiba.
Arkadaşlar
Savaş arenası nasıl?
savaş arenasında e, onların taretlerini kırıyoruz. Sonra onların merkezini yok ediyoruz.
Tamam.
Biraz uzun sürüyor.
Oynarız. Şey kupa falan var mı?
Düşmüyor.
Ha okey. Ne, ne alalım?
Ben ya, ya da ben bu alacağım.
Bu iyi mi? Ben ne alabilirim?
Şu an.
Bütçe mi?
Fazla vuran birisi aldım.
Tamam.
Arkadaşlar biz size e, belki yoruma belki size şey yapabiliriz. E, işte I D'mizi yollayabiliriz belki. Kanalımıza belki koyabiliriz I D'mizi.
Evet.
Arkadaş olup oynayabilmek için.
E, I D'mizi koyarız ama yani çok fazla istek almayacağız.
En fazla on kişi alabiliriz ya da yirmi arkadaşlar.
Yani Brawl Stars'ta çünkü bir sınır var. Ama Roblox ve P U B G gibi oyunlarda istediğiniz kadar gelin alırız.
Ama Roblox açılınca biz Roblox'lar toplam yüz. Daha fazla almayız. Fazla almayız.
Öl.
Tam yüz arkadaşlar
Taretlerimize saldırıyorlar. Taretlerine saldırabilir miyiz adamların? Saldıralım. Ben de peki canavarı öldürsek ne olacak?
Arkadaşlar size Brawl Stars'ta bir taktik vereceğim.
Ben canavarı öldüreceğim.
Arkadaşlar Brawl Stars'ta Ne diyorsun? Haritaya bakıyorsun.
Ben level atlıyorum.
Daha
Böyle sadece oyuna odaklanan bir kanal değil. Oyunu konuşuyoruz.
Ama biz e, hep oynuyoruz yani. Ve artık
Hop.
yoksa odaklan.
Hop. Tamam. Peki tareti kırar mıyız? Kır kır kır. on tane aksesuar mı var? Ama hayır ya. Adamların on dokuz kalmış on taretin gücü. Dur ben bir indireyim. Şey ya. Hank çok acayip iyi oynuyor. Değil mi?
E, bundan sonra
Bundan sonra demiyor da bir on saniye sonra falan
Evet.
Taretlerin canı bayağı azaldı. Ya onun için bunu oynuyoruz. Ya beş dakika falan olmuş oynuyoruz. beş dakika. Öldürdüm. Level atladım lan. dokuz level oldu. Öl artık ama. Taret git. Alıyorum. Aldım. Tamam artık adamların orta kulesine gideceğiz değil mi? On level oldu.
Oo.
Mezişti.
Sadece orta merkezler kalmış.
Bütün de sadece orta. Adamın bütün de sadece ortalar kalmış lan. Ama adamlar orta
Adamlar
öğrenmek istiyorum.
on dört kaldı. Adamlar
Oğlum ben adamlara sıkıyorum. Oha bu ne? Oha! Acayip vuruyor. Vuramamışlar ki adamlar bize.
Düşüyor tamam. Düşüyor.
Kaybettik.
Bu etkinliği oynamayalım. Oo, bayağı bir görev oldu. Kaç oldu? Ona atladı. İyi iyi. Bekle. Altın falan alıyorum.
Hadi arkadaşlar. Bakmayın video.
Bunları alıyorum.
Almalarını görmek istemiyor.
Yeter yeter şu an. Tamam, şunları da alalım. Tamamdır. Ne açıyoruz?
Arkadaşlar her şeyi söylediğimiz için söyleyecek bir şey bulamıyoruz.
Yani. Dur ben bunu oynamayacağım. Bunun kupa çok yüksek. Ne oynayabilirim?
Ne söyleyebilirim?
Dır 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 dır. Bir dakika. Kenji mi alacağım? Ben ben de uzakçı alayım.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Kontrol
Bakayım. Videoyu kontrol çekiyor.
Arkadaşlar arada videoyu kontrol etmiyoruz. Bazen duruyor falan.
Fail olduk. Çok kötü.
Evet. Üç kez olduk.
Ama bu sefer olmayız. Bir daha kontrol etmeyeceğim çünkü video videonun kalitesini bozuyor. Yani yukarıda onu çekiyorum falan, iyi olmuyor yani.
Teamwork for the win!
La.
Yeah, you go first.
Hoppa.
Arkadaşlar her videomuzda bir kere kontrol etmek için çekeceğiz arkadaşlar. Hemen kontrol etmek video yarım kalıyor.
Sonra fail oluyoruz. Hayır. Ah, canım altı, canım altı, canım altı. Hadi güçlü mü?
Ya saldırma!
Niye lan?
Adam çok fena oluyor.
Değil mi? Hadi ne oldu? Hadi.
Another satisfied customer.
Bir canla kalıyor.
Hope that made you feel better.
Çabuk alırsın bu arada sen onu. Alırsın. Aldın aldın. Rahat aldın değil mi? Aldın. Hmm, ben keşke atmasaydım. Tamam.
Another satisfied customer.
Ondan sonra çıkacak.
Tamam sorun yok. on iki yüküm.
Mom, I'm on T V!
Hayır. Nasıl sorun?
Ripperoni.
Sakin sakin. Şu an en iyisi biziz. Böyle sakin sakin saldırırız.
Kaldı.
He.
Arkadaşlar
Sen alırsın onu değil mi? Geldim.
I might be a joker, but I'm
Lan ne oldu? Ekranda bir şeyler oldu benim.
niye acaba? Hani
Öl artık. Allah. Kim vurdu? Aldım. Aa. Evet. Hala dört takım var. Aa, adam büyük ya. Kanka tek yersin.
keep your friends close and your enemies out.
Hadi.
Jeez,
Nerede lan? Adamlar nerede? Ha yukarıda var.
arkadaşlar büyük ihtimal kazanacağız.
Rahat al.
Arkadaşlar şu an iki bir iki bir kaybetmemiz var.
Benim bayağı bir görevim oluyor.
Run, run, brawl, plug.
Benim de var.
Hashtag life goals.
Tamam. Tamam, görevleri boş ver. Videoyu bozma.
Evet.
Görevleri sonra alırım ben videodan sonra. Hoppa. Artık aşamalı da kasarız ama aşamalı kasacağım zaman canlı yayın falan açarız.
Synergy is the key to victory. Put that somewhere.
Video olmaması için. Değil mi?
Aşamalıyı fazla önem vermeyeceğiz. Sadece canlı yayında oynayacağız.
Aşamalı çünkü aşamalılar çok uzun sürdüğü için. Gel. Oha. beş canı var canı bu arada şeyin. Hayır. Hayır. Gel. Sakin, sakin, sakin. Kapıyı aç çabuk. Ee, hop. Tamam. Hop. Hayır, hayır, hayır.
Oh, you're so big.
Oğlum. Kaç, kaç, kaç. Oğlum Cordelius var yukarıda. Alırsın. Sakin. Sakin, sakin.
Watch me as I move in a direction.
İkincilik deneyelim. İkincilik deneyelim. Hiç deneme şu anda adamları. Aldım. Cordelius, Cordelius'u ben aldım. Sen kaç.
I don't stop.
Oo. Hadi. Tamam hadi üçüncülük. Nasıl? Brock aldı Frank'i. Kaç oradan. Orası çok sıkıntı. Ben de oldum. Sen, ben oyalayacağım onu.
Turn around and do a thing.
Kaç, ben oyalayacağım.
I don't stop.
Tamam tamam arkadaşlar şu anda çok iyi. Çok iyi ilerliyoruz. Ya bir anda öldük orada. Aşağıda biri olabilir diyeceğim de. Bro on beş yük olmuş. Ne? Tamam. İkincilik zorlayacağız artık değil mi?
You have a strategy.
Yıktı mı? Ben de bomba.
Aren't you special?
Tabii ikincilik bekliyorum.
Evet arkadaşlar, ikincilik bekliyorduk. Yani bizim de beklediğimiz gibi kupa almamız önemli bizim için. Arkadaşlar şimdi geleceğiz.